Sinem, Elif. En son lavaboya gitmişti Elif. Elif neredesin anneciğim? Elif. Elif anneciğim neredesin? Seni arıyorum ben.
Anne U F O'ları gördüm, buraya saklandı.
Kızım buraya niye saklanıyorsun? Benim yanıma gelsene gel. Ne U F O'su ya? Sen yine tablete çok mu baktın?
Hayır.
Elif Sinem burada U F O'ların ne işi var? Koskoca A V M, burada insanlar var.
Camda.
Nasıl burada mı? Hani nerede, gel bakalım ya. Bence sen hayal görüyorsun yine. Bak gözlerinde uykulu uykulu. Kesin rüyadasın sen. Bakalım. Hani neredeymiş? Ha, Elif. Bunlar nasıl gelmiş buraya? Ne yapacağız şimdi? Elif kaç anneciğim kaç, hemen babana haber vermemiz lazım. Koş, baban nerede? Eyvah eyvah, baban lavaboya gitmemiş miydi? Elif Sinem beni bekle anneciğim, benim ayağımda paten yok, sana yetişemiyorum. Ay buralara mı saklansak acaba? Nereye saklansak? Eyvah eyvah. Ah Murat burada. Murat, Murat. Murat, Murat. Koş koş koş. Elif Sinem lavabonun oraya saklanmış. Anneciğim burada ne yapıyorsun diyorum, bana dedi ki anne dedi U F O'ları gördüm dedi. Gel bak gel, şu balkondan aşağı camda U F O'lar vardı.
Hani nerede?
A V M'nin için. Hii, eyvah eyvah, buranın ışıklarını da kapatmışlar Elif.
Elif ne oldu? Uzaylılar mı geldi?
Evet şurada şurada şu camdan aşağıdan baktık, oradaydı U F O'lar, alt kattaydı.
Ya biz ya biz K B'ye gidiyoruz, oraya geliyorlar. Biz Türkiye'ye geliyoruz, oraya geliyorlar. Elif Sinem bunlar da çektiğimiz ne böyle ya?
Bunlar bence Elif Sinem'i izliyor Murat.
Hep bu Elif Sinem'in yüzünden ya.
Bence Elif Sinem'i çok seviyorlar. Elif Sinem'i izliyorlar. Bizimle arkadaş olmak istiyorlar artık.
Şuradalar mı, aşağıdalar mı?
Evet evet koş bak orada. Yok mu acaba Elif, yoksa yukarıya mı çıktı? Ay U F O'lar varsa kesin bizim bu alien arkadaşında vardır yani. Bu alien arkadaşına bir isim mi koysak artık?
Leyla gitmiş mi?
Arkadaş diyorum ya artık. Aa Elif U F O'lar gitmiş.
Leyla gitmiş de.
Biraz önce buradaydı. Elif biraz önce buradalardı, şimdi yok anneciğim ya.
Ya ne yapacağız şimdi?
Ay bunlar buraya mı geldi acaba?
Nasıl çıkacağız ya? Nasıl çıkacağız şimdi?
Bakayım. Ay Murat buralarda bir yerde olabilirler bak ona göre ha. Elif Sinem buradan hemen gitmem.
Arkanda, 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 arkanda geliyor.
Nasıl arkamda?
Arkanda.
Aa Elif Sinem bu kim? Bu farklı biri geldi.
Aa elbise almış kendine Elif Sinem.
Elif Sinem kendine kıyafet almış. Kızıyordum ya ben bu niye böyle geziyor diye. Hem de Elif Sinem'in en sevdiği renk. Elif bu dev boy ama çok büyük anneciğim, gel Elif falan çarpar sana. Ay bu ne yapıyor böyle garip garip hareketler ya. Elif gidelim biz buradan en iyisi mi?
Gel çabuk çabuk Elif, kaçalım kaçalım.
Ben bunu tanımıyorum, güvenmiyorum. Hadi kaç kaç gidelim, kaç kaç. Murat nerede, hala burada mı? Aa ay hala orada dans ediyor şaşkın, bizi de görmedi. Neyse bizi görmemişken hemen asansörle kaçalım Elif, koş.
Hadi gidelim. Hadi.
Kaç kaç kaç. Asansörü çağıralım hemen.
Şuradan bir bakayım aşağıda, aşağıda var.
Eyvah eyvah. Nerede? Aşağıda var mı? Ay burada var mı?
Aşağıda, aşağıda.
Hii, Murat burada bir tane daha var.
Orada mı?
Ay bu da aynı onun gibi, bu da pembe. Ay bu uzaylıların hepsi futbol maçına çıkar gibi hep aynı renk giyinmiş.
Aşağıdalar da var. Nasıl gideceğiz aşağıda?
Aşağıda da mı var?
Evet.
Aa yürüyen merdivenlerde de var. Bunlar garip garip dans ediyorlar Elif Sinem. Acaba bunların iletim şekli ile Acaba bunların iletişim şekli böyle dans etmek mi? Ne demek istiyor acaba? Ay gitgide yukarıya çıkıyor Murat, asansörü çağır.
Şu tarafa kaçalım. Şu tarafa kaçalım. Şu tarafa.
Asan Ay aa buradaki kayboldu.
Şuraya çabuk.
Nereye gitti?
Şu tarafa kaçalım.
Asansöre binelim bence. Koşun gelin asansöre binelim gel. Gel bakalım asansöre.
Aa, asansör. Asansör de çalışmıyor. Ne yapacağız şimdi?
Asansör içine çıkarsa ne yapacağız şimdi?
Eyvah eyvah. Umarım öyle bir...
Elif sen şu tarafa geç. Ben de böyle geçeyim.
Ah, asansör çalıştı, geliyor.
Bir dakika, bir fikrim var. Elif sen şuraya geç. Çıktığında kafasına vuralım, hemen geri kaçalım. Dur dur dur.
Yok ya, olur mu öyle şey?
Bekle bekle bekle.
Yapmayın sakın öyle bir şey. E yok.
Yok değil mi?
Aa, şu an karşıda. Ay bu küçücük bir şey Elif.
Elif sen kafasına yapacağız Elif.
Bu arka tarafta, gel bak. Arka tarafta burada. Görüyor musun?
Bu yavrusu mu ne?
Aa, burada dans ediyor bu asansörün camından.
Ana bu küçücükmüş.
Bu küçücük ya.
Ver gitsene yanına bir tane.
Elif Sinem bu küçücük anneciğim, bunu da cebine koyma sakın, tamam mı?
Ana.
Gel cebime gel.
Gel cebime gel diyor.
<laughs>
Yok yok, cebine alma anneciğim, ben bunu eve götürmem. Hadi gidelim gel. Aa Elif kaç anneciğim kaç, gidelim biz buradan. Her yer...
Anne elbiselerinin hepsini ben aldım onlara.
Elif üstüne tırmanıyor senin. Hii, kaç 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 kaç, arkamızdan geliyor ya. Ay Murat ne yapacağız şimdi?
Ne yapalım şimdi?
Bence asansöre binelim, asansörde uzaylı yoktu. Çabuk gelin asansöre binin hadi.
Çabuk çabuk.
Elif Sinem geç. Geç anneciğim asansöre. Hadi koş.
Anne asansörde.
Yok anneciğim asansörde yok. Gel gel gel. Bak arkamızda. Ay arkamızda arkamızda, kaç kaç kaç.
Çabuk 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 çabuk.
Elif Sinem üst katta bir sürü uzaylı var. Buraya geldik ama burada var mı? Dur bakayım. Elif dur, dikkatli ol.
Elif sen dur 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 yavaş.
Gel bakalım var mı burada? Elif dikkat et, sağa sola bak anne. Aa burada da var. Murat burada da var. Bunlar ne kadar çok böyle Elif.
Ya ne yapalım, bir tane de aşağı bakalım mı?
Anne elbiselerini ben aldım onlara.
Aşağı. <laughs> Sen mi aldın? Hepsini de aynı renk pembe almışsın anneciğim. Aşağıda da mı var yoksa? Murat buradan inemeyiz. Burada yürüyen merdivenlerde de var. Şu yukarıya çıkmamız gerekiyor tekrar.
Oğlum.
Eyvah eyvah. Hii, asansör de kapandı. Ne yapacağız şimdi? Gel, başka çaremiz kalmadı anneciğim. Buradan çıkacağız.
Ben bakıyorum.
Bak bakalım buralarda var mı? Elif Sinemciğim bakayım buralarda var mı? Aa buradaki de kayboldu. Nereye gitti acaba Elif? Bekle beni bekle. Elif Sinem yok mu?
Tamam gel gel gel, yukarıda yok.
Aa gitmiş buradakiler. Ne yapacağız? A V M'ye mi? Ne yapacağız? Oyun alanına mı gireceğiz? Oyun alanına mı gireceğiz? Ama oyun alanı kapatmışlar Elif.
Ne yapalım oğlum, nereye gidelim?
Şu taraftan gideceğiz. Koşun çabuk. Koş koş koş. Bunlardan bu tarafta kimsecikler yok. Güvenli yere geldik. Elif Sinem hepsi aşağıda kaldı anneciğim. Bunun diğer taraftan gideceğiz. Oradan yürüyen merdivenlerden aşağı inip arabamıza bineceğiz.
Tamam hadi yapalım hadi.
Elif Sinem uçak mı oldun anneciğim şimdi de? Ne yapıyorsun öyle? Oo, Elif Sinem'e göre ne var? Ayağında tekerlerle. Oo, çok güzel. Bakalım buralarda var mı? Ay kurtulduk galiba. Yok Elif.
Gidelim, iyi tamam.
Bizden ne istiyorlar ya? Yanımızda abur cubur falan da yok. Elif Sinem gel anneciğim, sen yine de yanımızdan ayrılma gel. Bak buraları hep kapatmışlar. Aa Murat buldum. Bunlar oyun alanı için gelmiş. Baksana burayı kapatmışlar o yüzden.
Kırmızı balık gel.
Hadi kaçalım buradan.
Kırmızı.